Manisa Büyükşehir Belediyesi, yeni eğitim öğretim yılının başlamasıyla birlikte ihtiyaç sahibi öğrencilere yönelik dev bir destek programını hayata geçirdi. Bu kapsamda, 15 bin öğrenciye çanta ve kırtasiye seti dağıtımlarında sona gelindi. Eğitim desteklerinin yıl boyunca farklı projelerle devam edeceği belirtildi.
Manisa Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı olarak 17 ilçemizin tamamında sosyal hizmet ve sosyal yardımlar faaliyetlerimize aralıksız olarak devam etmekteyiz. 2025-26 eğitim öğretim dönemi öncesinde Başkanımız Sayın Besim Dutlulu'nun açıklamış olduğu eğitim destek paketinin içerisinde yer alan okul çantası ve kırtasiye seti desteklerimizi tamamlamış bulunmaktayız. Bu destek paketinin içerisinde 15.000 ilköğretim, ortaöğretim ve lise öğrencilerimiz olarak hedef koymuştuk. 15.000 öğrencimizin tamamına ulaşmış bulunmaktayız. Dağıtımlarımızı artık tamamlıyoruz. Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak her çocuğumuzun eşit şartlar altında eğitim görmesinin ne kadar önemli olduğunu farkındayız. Bu doğrultuda eğitimdeki fırsat eşitliğini her çocuğumuza sunabilmek adına çalışmalarımıza hız kesmeden devam edeceğiz.
Yeni geldim ama bir senedir bu kadar güzel şeylere katıldığım için çok çok mutluyum. İlk defa böyle şeyler görüyorum, böyle yardımsever. Güzel bir memleket, güzel bir insanlar bizi böyle her konuda yardımlaştırıyorlar. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Bu konularda bize destek sağladığı için Besim Başkanımıza çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Her zaman yanındayız, arkasındayız. Bu destekleri de bize gerek hani kırtasiye yardımı, gerek her konuda destek çıktığı için onun için çok şanslıyız, çok mutluyuz, çok da memnunuz. İnşallah başarıların her zaman devamını diliyoruz.
Merhabalar. Manisa Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı'ndan geliyorum.